Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D'yi Rusça oynuyorum. Rusça çok fazla istenmişti. Yani beni en zorlayan dillerden bir tanesi olabilir diyebilirim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi çok izlenmesi lazım ve like atmanız lazım arkadaşlar. Öyle anlıyorum. Arkadaşlar videonun ortalarında bana çok sormuşsunuz nasıl dil değiştiriyorsun diye. Videoların ortalarında göstereceğim veya yani bir yerlerde göstereceğim. Bunu videoları, videoyu tam izleyen kişiler görebilecek nasıl yapıldığını. O zaman hemen videoya geçelim. Gerçekten en çok zorlanacağım dillerden bir tanesi olabilir. Rusça hiç bilmiyorum. Ve e, bakar mısınız? Yani sadece bir P K X'e ezbere biliyor olabilirim. Eğer ki size böyle garip şeyler diyorsam kusura bakmayın yani. Ve ne dediklerimi bilenler varsa yorumlara yazsın. Ve iki kişi aktifmiş. E, bu iki kişiyi hemen yanıma davet ediyorum. Bu arada tavuk. Hemen tavuğuma bakmak istiyorum. Tavuğuma çok garip gerçekten. Bir dakika. Hemen tavuğumun gerçek ismi K ile başlamıştı. Kitty T V gelmiş. Gamze'yi bekliyoruz. Aa. O ne derse bana aynısını diyeceğim. Mecburen yapacak hiçbir şey yok. Şaşırdı. Merhaba deyin artık, ben merhaba hangisi bilmiyorum. Merhaba diyebilir misiniz? Merhaba mı? Bu ne? Merhaba mı? E, ne diyor? Ben bir şöyle bir baştan söyleyeyim de klavyemin, ay pardon, dilim Rusça video çekiyorum. Dilim Rusça video çekiyorum. Yani anlamıyorum bir şey.
O yüzden bir şey anlamıyorum. Bu arada bir tane tavuğumu koyayım. Şuraya. Tamam. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Takas yapalım. Hemen istek atalım. Takas yapalım. Bir şeyler yapıyoruz. Takas istekleri atıyorum. Kabul edildi. Şimdi ne koysam ne koyacaksın? Yani hemen bir şey koyalım. Hmm. Bir şey koyalım. Koydum. İstediğini koyabilirsin. Ne koyacaksın? Hiç yani fark etmiyor. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Burada kara panter yazıyor. Tamam, çok tatlı huysuz kedi. Kabul edelim. Huysuz kedi güzel, tatlı, minnoş, minnoş bir şey. Şimdi Azra'ya atalım. Azra'da sıra. Azra'yla da takas yapalım. Diğer takipçilerimi de davet edeyim. Bu arada bu Gamze benim hiç yanıma gelmiyor gerçekten. Sonra beni niye arkadaşlıktan çıkarıyorsunuz diyorsunuz. Kusura bakmayın ama. Gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. Gamze'yi kaç kere davet ettim. Takas isteği atacağım. Takas yapacağız. Ve koyuyorum. Bir şey koyayım. Ne koysam? Bakıyorum. Bir şey koydum, ona göre koyayım. Eğer yorum atarsa ben koyacağım. Atmıyor. Bir şey koyuyor demek ki. Ya. Teşekkür ederim. Ne <laughs> hediye mi veriyorsun bilmiyorum ama yine de teşekkür ederim.
Evcil hayvanlarımın birçoğu tavuk. Bunları gerçekten çok fazla istemiyorum. O yüzden yani arkadaşlar çok fazla var. Bir daha tavuk vermezseniz sevinirim. Çünkü bunlar bana artar da yeter de artar zaten. Hemen bir şey vereyim. Tavuk yüzünden sıra dışı hayvanlarımı unuttum artık. Teşekkürler Azra'cığım. Evet, teşekkürler. Hepiniz çok tatlısınız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kitty T V istek attı. Anlamadım ki. <laughs> Ne diyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Anlamıyorum ki. Dilim Rusça. Diyeyim. Anlamıyorum yani. Yok tamam, sıkıntı değil, anlamıyorum yani. Onu demek istedim. Ne oluyor ya? <laughs> Şu an ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum ya. En sonunda yani artık yapacağım dille çalışacağım ve öyle yapacağım arkadaşlar. Neyse. Ne yapalım? Hemen şimdi gidelim. Bir kere şunları birazcık toplayalım. Ne de olsa dilim Rusça, hiçbir şey anlamıyorum. Yani bakalım. Bir şey de satın alabiliriz. Bakalım. Hmm. Allah'tan Tom yazıyor şurada. <laughs> Yani. Aa, geri dönmüşler.
Bunlardan vardı. Bunlardan da var. Ya hepsinden var bende yani. Birçoğunun, bir de şunun paketini çok almak istiyorum. Çünkü şu şeyler çok güzel. Yani ev için istemiyorum. Zeminleri için istiyorum. Çok güzel. Yani admin Allah'ını seviyorsa şunların zemininin normal halini çıkart ver Allah'ını seviyorsan ya. Bakıyoruz. Yeni ev mi alsam acaba? Bilemedim. Ev mi alsam? Şu evi almak çok istiyorum. Tom'un evini. Ama o kadar da evim yok yani. O kadar param yok. Bunu, bu evde almak istiyorum ama çok pahalı yani. Başka yok yani. Bu ev zaten e, görünüşü güzel ama içi hiçbir şey yok içinde yani. Bu çok sade bir ev. Gerçekten hiç kimseyi anlamıyorum. Ortada yapayalnız kaldım. Gerçekten. Eylül gelmiş, hoş geldin. Paten çıkmış herhalde. Arkadaşlar yani dil değiştirdiğim için telefon kasıyor. Evet, dediğim gibi şimdi dil nasıl değiştirilir bunu gösteriyorum. Arkadaşlar e, Android ve iOS'larda farklı, bunu söyleyeyim de. Ayarlara giriyoruz. Tamam mı? Peki benim şarjımın dört olması. Neyse ay. Hiçbir şey anlamıyorum bu arada. Rusça olduğu için. Ben sistem kısmından değiştiriyorum. Bu sistem kısmı normal. Türkçe olduğunda sistem yazıyor. Sonra burada Keyboard'a giriyoruz yani. Ve burada diller kısmı var, görüyorsunuz. Buradan dili şu anda böyle değiştiriyoruz. Bakın şimdi değişecek. Kaldırmak isterseniz de böyle kaldırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Evet, biraz kısa oldu ama neyse.